Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde e, genellikle yabancı dizilerde bulunan jenerik olayını göreceğiz. Aslında Türk dizilerde yok ama yine de e, bunu belirtmekte fayda gördüğüm, e, göreceğimi düşünüyorum. Dizilerde görürsünüz arkadaşlar, yabancı dizilerde ilk önce belli bir sahne gelir. E, o sahneden sonra e, jenerik akar. Jenerik dersem, e, jenerik dediğim bu film ilk başlarken oyuncuların isimlerinin yazıldığı müzik eşliğinde e, çıkan ekran. Şu yanda gördüğümüz üzere. Peki biz bunu nasıl yapıyoruz? Türk dizilerde nasıl bir şey? E, şunu şuraya çekeyim. Türk dizilerde şöyle. Mesela ilk film başlarken jenerik akar der. Bu da jenerik, yani jenerik dersem dediğimi anlatmıştım zaten. Sonra e, sahne bir. E, neresi burası? Hapishane. Hap, hapishane. E, av, avlu diyeyim. İç gün. Pardon. Dış. Dışarısı çünkü. Gün. Şunu şöyle yapayım. Türk dizilerde böyle yaparız. Mesela şunu bu arada tabii yazı olacak, herhangi yazıya yazmıyorum. Ama yabancı dizilerde ilk önce e, beş dakika e, film gösterimi olur. Yaklaşık beş dakika. Çok heyecanlı bir anında, yani filmin çok heyecanlı bir anında, mesela burada yazı yazmıyorum. Jenerik akar lafı, yani yazısı e, bir altta çıkar. Yani beş dakika sahne bir, sahne iki, sahne üç, artık kaç tane sahne varsa e, oraya çıkar ve jenerik akar da jenerik e, belli bir sahne geçtikten sonra akar. Biz bu e, akımı jenerik akar yazısıyla belirtiyoruz dizilerde ve filmlerde.